Selam dostlarım. Birazdan size anlatacaklarım bazı eğitim arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyebilir. Ama ben sizin karşınıza gerçekleri söylemek için geldim. Bazılarınızı da üzebilir. Ama videoyu sonuna kadar izleyin ve sonunda kararınızı tekrar yeniden düşünün. Şimdi köpek eğitimi dediğimiz zaman olaya baktığımızda size birkaç örnekleme yapmak istiyorum. Dön. Yat. Kalk. Geç. Çık. Bekle. Devam. Şu anda siz arka tarafı görmüyorsunuz. Arkada da bir yer var. Oradan da geçiyor Matilda. Ve yüksekten atladı. Oyuncağını attım ve oyuncağını bana getiriyor. Oyuncağını getirmesini bekliyorum. Evet, oyuncağını getirdi, aldım oyuncağını. Şimdi köpek eğitimi dediğimiz zaman köpek eğitimi köpeğin oturup yatıp beklemesi veya oyuncağı attığınızda getirmesi değil. Bunlar köpeğin pozitif şartlandırmasıyla oluyor. Bir kafeye gittiğinizde, oturduğunuzda her masaya gelene havlıyorsa, garsona havlıyorsa, yoldan geçen herhangi birine havlıyorsa, yürüyüşlerde sürekli farklı yöne gitmeye çalışıp sizi çekmeye çalışıyorsa, eve gelen misafirlerinize havlıyorsa veya kapıya havlıyorsa, evde yalnız kalamıyorsa, köpeğimizin oturup yatıp beklemesinin ve diğer hareketleri yapmasının çok bir anlamı yok. İstiyorsa iki ayak üstüne kalksın. Kalk. Fark etmez. Yani bizim için köpek eğitimi dediğimiz nokta, daha doğrusu benim açımdan, köpeğin saygı ve güven ilişkisini kurmasıyla başlar. Köpekle arandaki saygı ve güven ilişkisini kurduktan sonra emin olun günde iki üç tekrarlı çalışarak biraz önceki size göstermiş olduğum hareketlerin tamamını yapabilirsiniz. Bekle komutu herkes için en önemli komutlardan biri. Bunlar hepsi pozitif şartlandırmalarla oluyor. Gel kızım. Otur. Gördüğünüz gibi diyelim ki mesela bunların hepsini dostumuz oyuncakla yaptığını varsayalım. Daha sonra öyle bir hale geliyor ki elinizde oyuncak olmadığında da bunları yapabiliyor. Şimdi ben oyuncağı kaldırıp geleceğim. Sizi biraz bekleteceğim. Evet, şimdi oyuncağımızı kaldırdık. Gel. Otur. Yat.
Otur. Bravo. Yani bunlar için elinizde oyuncak olmasına gerek yok. Çünkü zaten bir defa sizin söylediğiniz kelimelere pozitif şartlandırma ile köpeğiniz şartlanmış oluyor. Şimdi e, saygı ve güven bağı dediğimiz nokta ne? Şimdi köpekler sürü canlıları. Aynı biz insanlar gibi. Şimdi sürü canlıları oldukları için sürü içerisinde bir yönetime ihtiyaçları var. Bizim de öyle. Ailemizde de mutlaka hani ne kadar demokrasi var desek de sözünün bir tık daha önde olduğu insanlar olabilir. Toplumda da öyle. Köpeklerde de aynı şekilde ama bu çok yüksek. Aynı biz insanlar gibi değiller çünkü öz farkındalıkları yok. Bunlar tamamen içgüdüsüyle yaşıyor bu çocuklar. Şimdi bu köpek dostlarımız içgüdüsüyle yaşadıkları için sürü içerisinde bir tane yönetici ihtiyaç duyuyorlar. Yönetici olacak, sürüdeki birçok harekete karar verecek. Hareketin başlatmasına, durdurulmasına, dışarıdan gelecek olan tehditlere cevap verilmesine. Şimdi siz köpeğinizle beraber saygı güven ilişkisini kurmadığınızda ne yazık ki bu yöneticilik kavramını köpeğiniz üstleniyor. E köpeğiniz üstlendiği için de dışarıdaki her şeye kendisi cevap vermeye çalışıyor. Yani cevap vermek sadece ısırmak değildir, havlamak değildir. Bulunduğu yerden eve gitmeye çalışmak da olabilir. Hani eve gitmeye çalışmak dediğiniz şey var ya, aslında problem çözme yöntemlerinden biri olan bulunduğu yeri terk etmeye çalışıyor. Siz köpeğinizle beraber saygı güven ilişkisini kurun. Bu ilişkiyi kurduktan sonra istediğiniz gibi istediğiniz hareketi kendisine öğretebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yok. Çünkü artık o saatten sonra saygı ve güven ilişkisi kurulduğu için dışarıdaki tehditler onu ilgilendirmeyecektir. Beraberinde onunla beraber eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Sorun yok. Ama burada önemli olan nokta şu. Köpeğiniz dışarıda birçok şeye havlarken, evde yalnız kalamıyorken, gelene havlarken, dışarıda birilerini ısırmaya çalışıyorken, bir kafeye gittiğinizde rahat oturamıyorken, siz istediğiniz kadar köpeği elinize alın mamayı, otur yat kalk bekle veya mama olmadan otur yat kalk bekle deyin. Dışarıda gezerken sürekli bir şeylere salça oluyor, ona saldırıyor, buna saldırıyor. Ya istediği kadar köpek otursun yatsın beklesin yani bunun çok bir anlamı yok. Benim açımdan öyle. Öncelikle köpeğinizin sürünün içerisindeki sorumluluğu alıp da strese girmesini engelleyin. Daha sonra istediğiniz hareketi çalışın. Bu konularla alakalı daha fazla video çekmeye çalışacağım. Ee, muhtemelen bu YouTube'daki ilk video olacak. Ee, uzun süredir e, köpek eğitimiyle ilgileniyorum ama ya sosyal medyaya geç girenlerden biriyim. Artık bazı şeyleri sosyal medyanın paylaşım süresinde yanıtlayamadığım için YouTube'da da paylaşım yapmayı karar verdim. Ama bir şekilde sizlere daha iyi yardımcı olabilmek için elimizden geleni yapacağız. Aklınıza takılan bütün soruları sosyal medya hesabımız üzerinden mutlaka bizle iletişime geçin. Oradan D M üzerinden yazabilirsiniz. Profilimize yer alan iletişim numarasından WhatsApp'tan yazıp ücretsiz telefon görüşmesi isteyebilirsiniz. Bunlarda sorun yok.
Tamam. Yani ücretsiz telefon görüşmesi isteyin. Telefonda sizle konuşalım. Derdinizi anlamaya çalışalım. Size ufak bir yönlendirme yapalım. Belki de başarıya ulaşacaksınız. Belki de baktığımız açıyı değiştirdiğimizde zaten hali hazırda eğitimli bir köpeğiniz varmış. Ya benim açımdan aslında eğitimli köpek demek yerine şöyle bir mantık kurmak istiyorum. Onların davranış biçimini bizim öğrenmemiz gerekiyor. Onları bir şeye şartlandırmaya veya robota çevirmeye gerek yok. Ben yıllarca bunu yaptım. Yani köpeği istediğiniz gibi şartlandırabilirim. Ama bu köpeği şartlandırmak, yani köpeğiyle beraber yaşamda, sürü içerisinde onun kendi başına bir şeylere karar verebiliyor da olması lazım. Ama bu tehditlere karşı cevap verebiliyor anlamına gelmemesi lazım. Yani burada videoda söylemediğim belki de çok fazla konu var. Elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım. Daha sonraki videolarda onlara da değiniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.